Bugün e, şehrimizde e, bir hayırsever e, ayakkabı satıcısı e, Eskişehir'de ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere e, dört yüz elli çift ayakkabıyı e, belediyemizin bu sosyal amaçlı kurumuna bağışladılar. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve bu amaç e, şeyle de bugünü belgeleme adına ve gelecekteki yardımlarını da garantileme adına diyeyim, böyle bir teşekkür belgesi kendilerine vermek istiyoruz. Eskişehir'de tüm ihtiyaç sahipleri adına Büyükşehir Belediye'mize bu bağışı yaptıkları için kendilerine de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.
yirmi beş yirmi.